Sigarayı anlat bakayım, ne oluyor sigara içince?
Sigara içtiğin zaman böyle oluyorsun. Ve bu hayata alışmak çok, gerçekten çok zor. Ha, ben alıştım bir şekilde. Allah yardım etti, alıştım ama intiharı da şimdi ben sekizinci kattan kendim atıyorum.
Şimdi oraya oraya basınca konuşuyor.
Buraya basınca konuşuyorsun, çekince nefes alıyorsun. Sonra buraya tutuyorsun, tekrar konuşuyorsun. Ve bu hayat böyle. Birçok toplumda da ben dışlanmışımdır bak.
Yani oraya bassan nefes almaz, ölürsün yani. Doğru mu bire?
Tabii burayı kapattım mı nefes duruyor.
Nefes alamaz.
Bırakınca nefes alıyorum, tutunca konuşuyorum.
Yani gırtlak kanseri bu. Sigarayı bırakmazsan, çok içersen sigara bu yani.
Gırtlak kanseri bu. Evet. Vallahi az içiyorum. Olmam diye de bir garanti yok. Sigara içmeyeceksin kardeşim.